Burada dilim tutuldu. Yani gerçekten görüntüler dehşet verici. Bu insanlara Zabbaleen diyorlar. Yani Arapçada çöp insanlar anlamına geliyor. Ablamızın elinde eldiven bile yok bak. Gerçekten burada gözlük takıp gezmek lazım. Çünkü sinekler... Oo, burada domuz var. Ne desem nefes alacak durumda değilim. Hepinize Çöp Şehir'den selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Direkt sizi Çöp Şehir'e getirdim. Çöp Şehir'e hepiniz hoş geldiniz. Burası Kahire'ye 4-5 kilometre uzaklıkta. İnsanlar böyle çöplerin içinde yaşıyorlar. Buraya Çöp şehir diyorlar. Aslında burası bir mahalle. Böyle neredeyse 1 milyon kişinin yaşadığı bir mahalle. Bu insanlar neden çöpün içinde yaşıyor? <laughs> Bazılarının tipleri şeye benziyor, çingeneye benziyor. Çingene de varmış zaten burada. Bak. Burada çöpleri direkt gönderiyorlar. Orada işliyor. Yarım saattir geziyorum. Burada dilim tutuldu. Yani gerçekten görüntüler dehşet verici. Yağmur yağmaya başladı. Buradaki insanlar Kahire'den, Mısır'dan gelen bütün çöpleri böyle biriktiriyor, ayrıştırıyor. Buradan para kazanıyorlar. Abi diyor dükkan reklamını yap. <laughs> Buranın bütün çöpleri böyle araçlarla taşınıyor. İnsanlar kendi araçlarıyla taşıyor ya da getirtiyorlar çöpleri. Böyle evlerin önüne, evlerin aşağısına depo yapmışlar. Orada ayrıştırıyorlar. Selamünaleyküm. Hello.
İnsanlar sadece eldiven kullanarak çöpler.
What is this from?
Türkiye.
Turkey?
Yes.
Welcome Egypt.
Thank you.
What's your name?
<laughs> Çiçek.
Chichi?
Yes. <laughs>
Good.
Video çekmeden önce birazcık dolaştım buraları. Yani şu an ne desem nefes alacak durumda değilim. Yani nasıl bir koku? Kokuyu anlatamam size. <laughs> Bir yandan yemek yapıyorlar burada. Bir yandan çöp. Gözlüksüz gezmek çok zor. <laughs> Çöpleri yukarıya doğru götürüyorlar bak. Çöpler ayrışmadan geliyor önüne. Çöpleri ayrıştırmıyorlar. Yemek, plastik. Hepsi bir arada geliyor. Burada ayrıştırıyorlar elleriyle. Biz belki burada yarım saat, bir saat, belki en fazla 2 saat dayanırız ama bu insanlar yıllarca bu çöplerin içinde yaşıyor. Artık bunların işi olmuş yani. 7/24 bu işi yapıyorlar. Hello. Ablamızın elinde eldiven bile yok. Bak bu ablanın elinde eldiven var, onun elinde eldiven yok. Okay. Çöpler bu şekilde geliyor. İnanılmaz bir sinek var üstlerinde. Bu insanlara Zabbaleen diyorlar. Yani Arapçada çöp insanlar anlamına geliyor. Oh. <laughs> Okey. Burası felaket kokuyor. Burada Şu arkada domuzlar bak. Görüyor musunuz bak? Abla la la diyor. Burada domuz gribinden önce bayağı bir domuz vardı. Bir 500 bine yakın, yarım milyon domuz bu mahallede yaşıyordu. Ama işte hastalıklardan dolayı devlet onların hepsini katletmek istemiş. Çoğunu da katletmiş zaten. Yine az da olsa arkalarda, evlerin arkalarında, ahır dedikleri yerlerde. Hello. Kız direkt para işareti yapıyor. Hala evlerin arkalarında domuz besleyenler de var. Domuzları ne için kullanıyorlar? Domuzları ne için kullanıyorlar? Domuzlar çünkü bu çöplerin ayrışmasında böyle çöplüğü, pisliği, yemek artıklarını yiyor. O şekilde onlara büyük kolaylık sağlıyor. Ondan sonra o domuzları da Hristiyanların konakladığı otellere, restoranlara satıyorlar. Burada yaşayan insanların %90'ı Kıpti Hristiyan. %10'u da yaklaşık Müslüman. Duvarlarda şöyle, bakın şöyle Hristiyanlıkla alakalı resimler, fotoğraflarda görebilirsiniz. Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'nın fotoğrafları var. Aynı şekilde abinin önünde de bak duvara asmış. Ablam da zaten açık geziyor. Çoğu buranın Hristiyan. Sinekler uçuşuyor. Ama gerçekten felaket bir kokusu var ama artık buradaki insanlar bu kokuya ve bu yaşama alışmış durumdalar. Korkarım dışarıdaki gibi evlerin içine de çöp var. Baksana dama taşımışlar çöpleri şöyle bir sistemle. İnşallah evin içinde de çöp yoktur. Gerçi çöple iç içe yaşıyorlar.
Hi.
He. Hükümet diyor ki ben burayı yıkmak istiyorum. Ama onlar izin vermiyor. Neden? Çünkü bu onların geçim kaynağı. Artık tabii böyle bir durumda yaşamak isterler mi sanmıyorum. Ama bütün geçimini bundan sağladıkları için yapacak çok da bir işleri yok.
Şöyle Papa'nın fotoğrafları var. Hristiyanlık buraya çok eskiden beri gelmiş. Daha Yunanlar zamanında, Antik Yunan çağından kalmış. Şurada hemen arkada yemek yiyorlar. Burada gözlük takıp gezmek lazım. Çünkü sinekler gözünüze girebilir. Bir yandan da rüzgar var.
Hello.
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 Çok tatlılar ya. Hemen şu arkada da kiliseleri var. Ben böyle devam ediyorum artık. Plastikler bir yere, laylonlar bir yere. Oo, inanılmaz burası. Şöyle portifler var, böyle kalıplaşmış çöpleri alıp götürüyorlar işlemeye. Buradaki insanlar 80-100 dolar arası bir şey kazanıyor bu çöplerden. Selam. Selam. <laughs> Dünyanın hiçbir yerinde bunun bir örneği yok. Vallahi şimdiye kadar ben hiç böyle bir ülke gezmedim, görmedim. Elimin üzerinde şu an sinekler uçuşuyor. Git lan. Burası da karton istiflemişler. Abimiz de köpük taşıyor. Evlerin üzerinde de Hristiyan haç işareti var. Yani bilmiyorum, insanlar.
How are you?
Fine you.
How are you?
How are you? How are you? Burada da inanılmaz bir köpek var artık. Kaşınmaktan yara olmuşlar her tarafları. Bakın, bu işi en iyi ben yaparım diyen Avrupa bile çöplerden %40-50 kadar ayrıştırabiliyor. Ama buradaki insanlar galiba tek tek elleriyle ayrıştırdıkları için yaklaşık %80-85 kadar bu çöplerden geri dönüşüm sağlayabiliyorlar.
Artık babadan oğula, çocuğa kalmış. Yıllardır bu işleri böyle devam ettiriyorlar. Bak 6-7 yaşında çocuk sırtlanmış yükü götürüyor. Bunu kendileri gidip Kahire'nin ya da Mısır'ın çeşitli yerlerinde topluyorlar. Ya da çöpler direkt ayaklarına geliyor. Çöplerin arasında böyle tavuk satıyorlar. Hello. Peki benim buraya gelirken böyle renkli giyinmem, beyaz çoraplarım. Şaka mısın? Kanka şaka mısın? Çöp arabası bile buraya geliyor. Çöpleri bile buraya atıyorlar. Gerçi çöp mahalle diyoruz. Çöpleri buraya attıklarına niye şaşırıyorsak? Allah Allah. Buraya gördükçe kendime, vallahi yaşadığım hayata şükrediyorum. Allah'ım çok şükür böyle bir yerde doğmadığım için. Şu kısımda biraz daha çöp az. Yani manavın olduğu, bakkalın olduğu, böyle kıyafetlerin satıldığı yerlerde çöpler biraz daha az. İç taraflarda tabii daha da yukarı gittikçe işin rengi bayağı değişiyor. İşin rengi de değişiyor, kokusu da değişiyor. Şu an benim boğazım fena. Abla bir yandan da sakız çiğniyor. Oha. Evin yukarısına bak. İnanılmaz ya. Abla karanlıkta çalışıyorlar. Ha? Aynen.
Abimiz çöpleri kapmış getirmiş buraya dükkanına. Çöplerin içinde acaba değerli şeyler bulan var mı? Böyle hani ne bileyim para olur, altın olur. Vardır mutlaka. <coughs> Boğazım felaket yanıyor şu anda. Hi. Bu sineklerin bir çözümü yoktur yüksek ihtimal. Yani nasıl olsun ki? Direkt arabanın içinden alıyorlar çöpleri. Burada da geri dönüştürüyorlar. Çöpleri o yukarıya koyuyor. Oradan böyle bastırıyor, istif yapıyor. İnanılmaz ya. Caddeler çöpten geçilmiyor. Buraya girmek imkansız. Buradaki insanlar artık bağışıklık kazanmıştır diye düşünüyorum bu çöplerin içinde. Yoksa çocukların yani burada yaşaması <laughs> imkansız gibi bir şey. Hatta insanların, sadece çocukların değil ki. Dünyanın her yerinde çöp ayrıştırıyorlar ama burada örneği tek, yani sadece insanlar burada elleriyle ayrıştırıyor. Ve buradan birçok mikrop yayılabilir ülkeye.
21. yüzyılda modern çağ dediğimiz yerde Mısır'da bu mahallenin bu şekilde olması yani ilginç. Çöpler buraya geliyor. Buradan isteyen seçiyor mu, alıyor mu yani bilmiyorum.
Hello.
Hello. Hayvanlar da bağışıklık kazanmıştır herhalde. Ablamız da orada çalışıyor. Bir abla da burada çalışıyor. Maske de takmıyorlar. Kıpti Hristiyanların kilisesi. Burada erkekler taşıma işlemini, işte çöpleri getirme, istifleme işini erkekler yapıyor. Kadınlar ise burada ayrıştırıyor çöpleri oturup. Önlerine çöp geliyor ve ayrıştırıyorlar. Hiçbiri de kameraya çektirmiyor yani. Abi bile kameraya çektirmiyor. Burada domuzdan başka keçi de varmış. Bak keçi çöpleri yok. Bazıları domuzu beslemiyor Müslüman olanlar. Keçi besliyorlar. Keçiler böyle işte çöpleri yiyor, ayrıştırıyor yiyebileceklerini. Kuru bir şekilde de kalan çöpleri de kendileri rahat bir şekilde ayrıştırıyor. Selamünaleyküm. Çöp mahallesi. Çöplerin gölgesinde yaşam. Çöp bölgesinden çıktık. Peçeteyi yüzüme sürüyorum. Şu kire bak. Kiri görüyor musunuz? <laughs> Saçlarım böyle yapış yapış oldu burada. Çöp şehirden çıktık. Burada da çöp var bak. Yavrum. Hello. Çiçek diyeceksiniz, böyle yerlere gitmeye gerçekten gerek var mı? Neden gidiyorsun o pisliğin, şunun bunun içine böyle yerlere? Ama ben ya bu kanalın konsepti böyle diyeyim. Ben böyle yerleri gezmek istiyorum. Ben elimde kamera olmasa, YouTube bile çekmesem böyle yerlere gidip bu insanlar neden burada yaşıyoru merak edip görmeye giderdim yani yine de. Yani zaten bu kanalı takip edenler bilir. Ya Mısır sadece piramitlerden ibaret değil. Sadece güzel yerlerden ibaret değil. Böyle yerleri de var. Ben daha çok böyle diğer yüzünü göstermeyi seviyorum.
<laughs> Buralar çöp kokmuyor. Welcome. Welcome. Herkes welcome welcome diyor. Buradaki yapılar, binalar inanılmaz ya, baksanıza. İnanılmaz eski. İşte hükümetler hepsini buraya yıkmak istiyor da izin vermiyorlar. Tabii bu insanlar ne yapacak? Nereye gidecek? Bunlar. Bu karpuzlar çok güzel gözüküyor. Yiyeceğim bunlardan. Buranın kavuğu da şöyle küçük. Bunlar tadı güzeldi. Geldiğimizden beri Mısır'da rüzgar var.